Merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar.
Bugün sizlerle bir şey paylaşmak istedik. Biliyorsunuz lavabolarda normalde musluklar şuralarında falan normalde su lekeleri kalıyor. Evde de muhtemelen tıraş köpüğü vardır. Tabii ki biz tıraş olmayacağız. Bir adet poşete, bir adet de tıraş köpüğünü poşete iyice sıkın. Tabii öyle büyük bir poşet olmasın. Küçük buzdolabı poşetlerinden orta boy olsun.
Orta boy değil ki bu, küçük boy.
Küçük boydu. Orta boydur işte. Ve biz buralarını böyle ovalamaya başlıyoruz.
Büyük boy. Anne, biraz sıkar mısın?
Tıraş köpüğünü böyle Tıraş köpüğünü böyle poşete sıkıyorsunuz.
Biraz elime sık anne.
Ve poşet
Böyleymiş.
Tıraş köpüğü lekeleri alıyor.
Böyleymiş abla, bir bak. Bir bak, böyleymiş. Sıkmana gerek yok.
Aa, ne güzelmiş tıraş köpüğü.
Diş macunu gibi aynı.
Böyle lekeleri çıkartabilir. Musluğa da birazcık sıkıldık. Sıktık yani, sıkıldık derken. Görüşürüz.